Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Oğuzhan Reisoğlu ben. Öncelikle bugün sizlere yaptığım alışverişle alakalı ürünleri ve fiyatları hatırlayabildiğim kadar fiyatları paylaşacağım. Total olarak da sizlere ödediğim rakamı paylaşıyor olacağım. Öncelikle videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diye bilgi paylaşmak istedim. Şimdi ürünlere geçmeden önce şu bilgiyi paylaşacağım. Ayın 15'i diye yanlış hatırlamıyorsam bir video çekimi yapmıştık. 35 liraya ne aldım videosu, o da buralarda bir yerlerde çıkar şimdi. Bu videoda aldığımız ürünler henüz bitmedi. Biliyorsunuz ki tek başına yaşıyorum ve hani bu konuyla alakalı eksik olan ürünleri tamamlamak adına bir alışverişe çıkmak istedim. Şimdi ürünleri göstereceğim vakit kaybetmeden. Şöyle bir ürün aldım. Lor peyniri 250 gram 1.99 euro. İkinci ürünümüz krem peynir 300 gram 1.99 euro. Şöyle 500 gramlık bir tost ekmeğimiz var. Bu tost ekmeği 99 cent. Şöyle bir ürünümüz var. Antep fıstığı 250 gram. Bunun fiyatı yanılmıyorsam 3.49 euro olması lazım. Burada bir tuzlu fıstığımız var. 450 gram bir ürün. Gayet güzele benziyor. Daha <laughs> tadına bakmadım gerçi ama paketi hoşuma gitti. Şöyle yarım kilo yani 500 gramlık bir cevizimiz var. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Evet, bunun fiyatını çok iyi hatırlıyorum. <laughs> Çünkü bu hep sabit. Aslında Almanya'da çoğu şeyler sabit fiyatlar. Böyle gittiğinizde şey gibi. Sabah ben bir şey alacağım diye kendinizi komutlayıp akşam gittiğinizde sabahki fiyatta bulmuyor olabiliyorsunuz. Yani ama burada öyle bir şey yok. Sabah neyse akşam da o. <laughs> Geçen hafta neyse <laughs> önümüzdeki hafta da o. O şekilde devam ediyor. Ama bunu almasam da çoğunlukla fiyatlarını takip ediyorum ve uzun zamandır fiyatı 79 cent, hiç değişmiyor ve tadı çok lezzetli. İki çeşidi var. Kutulusu ve bu şekilde jelatinlisi var. Genelde Almanya'daki Türk vatandaşlarımız bunları alıp Türkiye'deki akrabalarına, sevdiklerine hediye etmek için kullandığı ürünlerden bir tanesi. Çok güzel bir ürün. Tadına baktım. Bir tane simit aldım. Bu simit 59 cent.
Şöyle bir tane, yanlış telaffuz etmiyorsam, koza yağı. Hem salatada hem börekte, yemekte ve kızartmada kullanabiliyorsunuz. 1 litre bir yağ. Bu yağın fiyatı 1.99 euro. Lidl'ın şurada logosu görünüyor zaten. Lidl'ın Lidl tarafından üretilen bir yağ ürünü. Şöyle bir kıymamız var. Bu kıymamız %100 dana. Yanılmıyorsam %17 yağ oranı var. %10 ya da %17, öyle söyleyeyim. Bu kıymanın fiyatı 7.49 euro. Şöyle bir sucuğumuz var. 250 gram. Türk usulü bir sucuk. O yüzden bir kere daha önceden almıştım. Beğenmiştim. Şu anda da aldım. Böyle bir ürün. Bu ürünün fiyatı 2.49 euro. Şöyle bir 400 gramlık yağımız var. Bu yağ Rama'nın yağı ve 2.19 cent. Ortalama 1,5 aydır bunun fiyatı aynı. <laughs> Değişmiyor. Fix. Özellikle bakıyorum ona. Şöyle ekmek aldım. 2, 4, 6 tane. Bu ekmekler şöyle, normalde fırınlar vardır marketlerin içerisinde ve üretilir. Daha sonrasında belli bir zaman rafta kaldıktan sonra otomatik olarak kenara ayrılır ve indirimli bir şekilde satılır. Bazıları sadece indirim olarak gösterir ama asıl fiyatını yansıtmış olurken burada öyle değil. %50 indirimi var. %50 indirimle alabiliyorsunuz. Bunun asıl fiyatı 17 cent her birinin. Yarısını aldığını düşünün. Bu şekilde bir ücreti var. Aldığımız ürünler bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün kısa bir video olmuş oldu. Şu an 4 dakikalık, 5 dakikalık bir video çekmiş oluyoruz. Hatta belki 6 dakikaya uzayabilir. O yüzden umarım beğenmişsinizdir. Bu arada fişi gösterecek olursak iki fişimiz var. Yağ en son aldım, unuttum çünkü. Burada 27.27 euro. Yani 27.27 euroluk bir ücretimiz var. 1.99 euro da burada var. Toplamda 29.26 euro. Bu az önce göstermiş olduğum bütün ürünlerin total fiyatı. Ne eksik ne fazla, net fiyattır. Sizin bulunmuş olduğunuz ülkede bu ürünlere kıyasla fiyatlar ne kadar olur bilmiyorum. İsterseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda tekrardan sizlerle olmaya gayret edeceğim. Bu ara çok fazla yoğunluk var. Bu yoğunluğu atabilmek için bir yandan çalışırken bir yandan video çekmeye çalışıyorum. Bu hayli zor oluyor. Hem dinlenme hem video hem çalışma.
Yeni yerler keşfi ve bu keşiflerle alakalı bir planlama size paylaşabilmem için. O yüzden bunların hepsi zamana dayalı olacak. O yüzden tekrardan yeni içeriklerle, yeni videolarla umarım sizlerle olmanın mutluluğunu yaşıyor olacağım. Az önce ilettiğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hatta videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.